Karım da beni seviyordu. Kendi isteğiyle beraber oldu.
Yalan lan! Yalan! Yalan söylüyorsun!
Mübaşir, çıkarın bu adamı dışarı.
Bu şerefsiz yalan söylüyor! Hakim Bey yalan söylüyor! İnanmayın, yalan söylüyor! İnanmayın!
Halil geç.
Seni, seni öldüreceğim, yalan! Sen bittin.
Çık. Ah!
Bak eğer rahat durmazsan atarım seni de dışarı.
Halil senin için ne kadar zor olduğunu biliyorum ama sakin olman lazım. Lütfen. Halil!
Bak içeri gideceğim diyorum sana.
Halil yapma lütfen. Kızdırma hakimi.
Ya Menekşe içeride yalnız. Yalnız diyorum sana.
Halil kendine gel ya, saçmalama. Kendine gel.
Sayın Hakim, müvekkilimin davranışlarında gördüğünüz gibi ciddi şekilde psikolojik sorunlar bulunmaktadır.
Hayır, hayır.
Bu nedenle davranışlarını zaman zaman kontrol edemeyecek düzeyde değişiklikler göstermektedir.
Ya.
Biz bu hususun tespiti konusunda adli tıpta bir heyet tarafından muayene edilerek müvekkilimin durumunun tespitini talep ediyoruz.
Benim akli dengem bozuk.
Görüyorsunuz efendim.
Vallahi. Vallahi bak gör.
Yok böyle bir şey ya.
Süheyla? Sen misin?
Evde olduğunuzu bilmiyordum, kusura bakmayın. Çalardım yoksa kapıyı. Korkuttun mu?
Yok yok. Bizimkiler zannettim. Hala ses seda yok. Çok merak ediyorum.
Hayırlı haberle gelecekler inşallah.
İnşallah. Yusuf aradı. Açmamışsın telefonunu.
Duymadım herhalde. Ben ararım şimdi onu.
Ara. Ben yine ne yalan uyduracağımı şaşırdım.
Ne olur nine, doydum, yemeyeyim artık.
İki kaşık kaldı yavrum. Hadi onları da annenin hatırına ye. Aç bakayım ağzını. Aferin.
Bu salak silah tutmayı bile bilmezdi. Ne öğrendiyse benden öğrendi. Allah'ın cezası. Milletin başına bela olacağını bilseydim ilk gördüğüm yerde dönerdim sırtımı ya.
Senin de başına bela olmuş baksana. İçeri onun yüzünden girmişsin.
O salak öptüğü eli ısırmaz. Benim başımı bir kadın yaktı.
Sevdiğin kadın mı?
<laughs> Yok canım. Konsumatrislik yaptırdığım bir adam oldum zannetti. Önce beni sattı. Ama daha onunla işim bitmedi. Beni boş ver, Mustafa'yı anlatıyordum sana. Dört adam öldürdü benim bildiğim. Bu adam nasıl yanaşmış senin karına bilmiyorum. Nasıl yolları kesişmiş ya. Mustafa işine yaramayan insana yanaşmaz.
Kızım ona baba diyormuş.
Bak bak bak. Bu iş çok ciddiymiş Sami. Ben sana söyleyeyim. Bunun gibi bir psikopat aklına koyduğu her şeyi yapar.
Halil, bitmedi. Eylemlerim devam edecek.
Halil sakın.
Şerefsiz. Şerefsiz. Menekşe. Canım ne oldu?
Adli tıbba yönlendirdi hakim. Akli dengesinin sağlam olup olmadığı ile ilgili rapor alınacak.
Yani ya bunun akli dengesi bozuk çıkarsa ne olacak?
Cezai ehliyetinin olmadığına karar verilecek.
Ee?
Bundan sonra cezasını hastanede çekecek.
Allah'ın cezası ya.
Gene kurtulmaya çalışıyor baksana.
Merak etmeyin, kurtulamaz.
En azından ben izin vermem.
Gel.
İşte çıktı arkadaşlar. Mustafa Bey.
Benim akli dengem bozuk. Benim akli dengem bozuk. Vallahi bozuk. Benim akli dengem bozuk.
Asker abi biraz çekilin.
Halil, nasıl bir kabus bu?
Bitti canım, bitti. Çok şükür.
Birkaç metre uzağımdaydı.
Ah, birkaç metre uzağımdaydı. Birkaç metre yani.
Numara yapıyor. Akli dengem bozuk diye numara yapıyor.
Bütün bunları yapan adamın akli dengesinin yerinde olması mümkün mü Menekşe? Bence de akli dengesi bozuk.
Hadi, hadi kızım, hadi çıkalım.
Kadir, arabayı çalıştır oğlum hadi.
Halil.
Biliyorum şimdi sırası değil ama Mithat amca ortada yok. Dün onunla konuştum biraz. Bugün de buraya gelmek için aradım, açmadı. Bak sonra bu mesaj.
Kendimi temize çekeceğim. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Ne demek şimdi bu ya?
Bilmiyorum. Evi aradım, dün gece çıkmış bir daha da dönmemiş.
Zeynep. Kusura bakma. Şimdi Mithat Ateş'i düşünecek halde değilim, tamam mı? Canım, hadi hazır olmak üzere etler.
Ben de bir kadeh içerim.
Olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.